Kalbin aklı konusuna farklı bir bakış açısıyla bugün değerlendirmeye çalışalım. İnsanın fıtraten, vicdanen, ruhen ve kalben arayışı içerisinde olduğu hayatın anlam ve manasını bize aktaran bilimin adına retorik, hitabet ve belagat diye adlandırıyoruz. Belagat, hitabet ve retorik diye bilmiş olduğumuz bu bilimleri öğrenerek diğer bilimlerin felsefesini yapabiliriz. Hayatta oluş ve bozuluşların birbirini takip ettiği, ard arda geldiği bu alemde ve insanın kendi hayatında, insanın olaylar üzerinde fikir beyan etmeye çalışması, anlamını ortaya koymaya çalışması, insanın iç aleminde bulunan diğer mekanizmaları, melekeleri, fakültelerin de çalışmasına sebebiyet verip kalbin hissiyatlarla coşmasına ve ruhun sezgisel yönünün devreye girmesine sebep olabiliyor. Kişinin kendi genetik yapısına uygun öğrenme, tecrübe etme eylemi içerisine girmiş olması, uğraşı üzerinde olduğu konunun severek, arzu ederek ve bir coşkuyla yapılmasına sebebiyet veriyor. Ve bu uğraşı da insanın iç aleminde en yüksek dinamizmi oluştururken sebepleri ve neticeleri itibariyle de güzel sonuçlar elde etmesine sebebiyet veriyor. Bu uğraş ve gayretin neticesinde başarıya ulaşılabilir ve bu dinamik yapının içerisine baktığımızda aklın hızlı bir düşünme eylemi içerisinde olduğunu, zihinde birikmiş olan daha önceki tecrübelerin hızlı bir şekilde kullanımı, kalbin coşarak işe sarılması, bize aşk vermesi ve ruhi sezgi yönümüzün ve diğer ruhun diğer latife-i Rabbaniye diye bildiğimiz fakültelerinin çalışmaya başlamasını sağlayacaktır ki işte bu yüksek dinamizm içerisinde biz hızlı öğrenme yoluna girmiş oluyoruz ve içerisinde bir severek sürekli bir gelişim içerisinde öğrenme ve kendimizi geliştirmenin tadına varmış oluyoruz. Aklın düşünme eylemleri içerisinde olması, kalbin hissiyatlarının bu eylemleri, fikirleri desteklemesi, ruhun sezgisel yönünün açık olması bizim hızlı öğrenmede maksimum seviyeyi elde etmemiz için gerekli olan ana unsurlar olmuş oluyor. Nefis veya özbenlik dediğimiz bizim kendimizin içerisinde bulunduğumuz bu işlevsellik içerisinde netice muhakkak ki insanın kendisini ilgilendirecektir ve zamanı ne kadar iyi kullanabilir ve kendi işlevselliğine ne kadar çok insan artırabilirse tabii ki neticesi ve meyvesi de güzel bir sonuç verecektir. İrade meyli, zihin eylemleri, kalbi hissiyatı ve ruhi sezgi yönüyle insanın kainatın işleyişindeki sisteme uyma gayreti ve çabası, kainatta işleyen nizama uymak için kendisini programlaması ve yönlendirmesi, kainatın içerisindeki yerini alması için ve yaşamış olduğu hayatın anlam ve manasını doğru bir yere koyabilmek için bu dinamizmi insanın yakalaması ve bu konu üzerinde büyük bir çaba ve gayret sarf etmesi gerekir. Güneşin cezbe ve cazibedarlığı içerisinde dönüşü ve dönüşü içerisindeki etkileriyle bütün gezegenleri bir arada tutması sisteminde olduğu gibi kalbin aklı mahiyetindeki insanın bütün fonksiyonlarının bir arada çalışması, özellikle vicdan unsurlarının bir arada çalışarak insanın hızlı bir öğrenme yolu içerisine girmiş olduğunu ve sürekli gelişerek ideal öğrenme seviyesine, ideal bir yaşam seviyesine çıkması mümkün olabilecektir. Eflatun'un kelimeler olmasaydı insanlar aşık olmazdı sözü zihni eylemlerle, kelimelerle bir öğrenim metodu, öğrenim yolu içerisinde olan insanı bize hatırlatırken, gülün adı gül olmasaydı yine de gül gibi kokmaz mıydı diyen Shakespeare ise insanın kalbi yönünü, hissiyatını göz önüne koyarak iki farklı metodu bize sunduklarını görüyor ve tecrübe ediyoruz. Peki kalbin aklı neyi sunmaya ve neyi ortaya koymaya çalışıyor? Kalbin aklı metodumuzda Eflatun'un zihni eylemlerle biz hayatın anlam ve manasını öğrenir, anlar ve anlatırız yolu ve Shakespeare'in bizler hissiyatlarımızla, duygularımızla hayatta olup bitenleri anlar, tecrübe eder ve yaşarız diye ifade ettiği insanın kalbi yönünü ve insanın zihni eylem yönünün ne kadar değerli olduğunu görüyoruz ve biz Bu iki yönümüzü bir arada çalıştırdığımızda kendi gelişimimiz adına hızlı bir öğrenme ihtiyacımızın cevap bulması adına kendimize ve çevremizdeki her şeye en güzel hediyeyi sunmuş olacağız.